Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda piyasada dün bildiğiniz gibi gece sert bir düşüş geldi ve daha sonrasında ise piyasa kendisini geri toparlamaya başladı. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi her zaman sizlere diyorum ki piyasadaki en büyük balinalar aslında borsalardır. Borsaların ellerinde tüm veriler var. Bildiğiniz gibi daha önce sizlere söylemiştim, long ve short işlemler dediğimiz futures yani vadeli piyasalarda ellerinde borsaların ne kadar yükseliş yönlü işlem açıldığı, ne kadar düşüş yönlü işlem açıldığı bütün veriler olduğu için istedikleri gibi hareket edebiliyorlar. Şimdi dün Bitcoin'in iki kere zirve denediğini sizlere söylemiştim ve Bitcoin iki kere zirve deneyip daha sonrasında arkadaşlar yükseliş yönünde görünmüştü herkese. Doğal olarak insanlar long işlem açtılar. Yani 1000 doları varsa 10 katı kaldıraçla açsa 10.000 dolarlık Bitcoin aldı yükselecek diye. Ya da 100 katı kaldıraç açtıysa 100.000 dolarlık Bitcoin aldı. Tabi doğal olarak borsanın elinde tüm veriler olduğundan dolayı bütün borsalarda baktılar long yönlü işlemler daha fazla. İnsanlar Bitcoin'in 60.000 dolar 100.000 dolara yükseleceğini düşünüyorlar. Piyasaya bir müdahale geldi borsalardan ve long işlemleri patlattılar şu sert düşüşle beraber. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in 48.580 dolardan bir anda 45.570 dolara, yani neredeyse 3.500 dolarlık bir düşüş yaptığını görüyoruz. Şu anda Bitcoin'in fiyatı da 47.800 dolar seviyelerinde. Şu anda direnç seviyemiz 49.707 dolar, destek seviyemiz 38.901 dolar. Bitcoin'de de arkadaşlar bildiğiniz gibi kurumsal yatırımcıların akın etmesi, özellikle Elon Musk'ın 1,5 milyar dolarlık Bitcoin aldığını açıklamalarından sonra şu sert yeşil mumları görmüştük. Dünkü haberlerde de Morgan Stanley Bankası'nın Bitcoin yatırımı yapabileceğini söylediğinden dolayı insanlar dediler ki bunlar da Bitcoin alırsa, diğer kurumsal firmalar da alırsa Bitcoin doğal olarak yükselecek. Yükseleceğini düşündüğünden dolayı da herkes yükseliş yönünde işlem açtı. Ama bu düşüşü kimse beklemiyordu ve borsalar yine kazananlar oldu. Ceplerini doldurdular. İnsanların paralarını likidite ettiler. Yani paralar sıfırlanmış oldu bir nevi. Arkadaşlar şimdi dün bildiğiniz gibi son videomuzda sizlere uyarmıştım. Demiştim ki dominansta sert bir yükseliş yapılıyor gibi. Fakat artık özellikle şu arkadaşlar videomuzda az sonra da bir kesit izleyeceğiz bununla ilgili. Dikkat dikkat, 21 Şubat 2021 tarihli bir analizimiz vardı. İnsanlar bana dediler ki hocam sizin yüzünüzden Bitcoin'lerimizi sattık. Çok ciddi zarar ettik. Sanki ben Bitcoin'i satıp nakite geçin demişim gibi. Çok ciddi bir yükselişi kaçırdık. Karımız gitti anlamında. Tutup satıp nakite geçip altcoin'lere de geçmeyip nakitte bekleyen insanlar, halbuki zaten satma eğilimin varmış.
Benim zaten videonun sonuna kadar izlememişim, başında izlemişsin, panikleyip satmışsın, aklına yatmış demek ki. Şimdi Bitcoin'de bu düşüş beklentim benim bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. 21 Şubat olmasa da Bitcoin'de bu sert düşüş gelecek. Yani mecbur gelmek zorunda. Neden? Çünkü kurumsal firmalar alımını yapıyor. Şimdi Elon Musk 1,5 milyar dolarlık Bitcoin aldı. Yarın bir gün arkadaşlar Bitcoin'in fiyatı 100 bin dolara çıktığını düşünün. Elon Musk'ın parası olacak 4 milyar dolar. Doğal olarak satıp çıktığını düşünün. Karı realize etmek isteseler satıp çıktıklarını düşünün. 2-3 tane kurumsal firmanın aynı anda Bitcoin'i yerlerden toplarsınız ondan sonra arkadaşlar. Çünkü kurumsal yatırımcıların çok ciddi anlamda yatırım yaptığı bir coin ister istemez risklidir. Çünkü bunu alan kişiler istedikleri gibi satabilirler. Sattığı anda fiyatı nasıl yükselttiyse o şekilde dibe de geri sürükleyebilir. Dün de arkadaşlar bu long işlemlerin çoğunluğu dikkatimi çekti. Fakat sizlere şunu diyemiyorum. Yani anlayışla karşılamanızı bekliyorum. Herkes pozisyonlarını kapatsın, nakite geçin. Çünkü bunu demek çok risklidir. Bunu hem dememiz yasak hem de bu şekilde bir işlem yaptığınızda analizin ters çıkıp da yükselme ihtimali de var. Bu sefer de terste kalmış olurdunuz. Ama ben sizlere son videoda dedim ki stoplarınızı kesinlikle koyun. Fakat stopları geceleyin çoğu kişinin patlamış ve çoğu kişi tekrardan altcoin'lere girişlerini yapmamışlar. Nakitte beklemişler. Nakitte bekleyince de geri ne oldu? Piyasa geri toparlamaya başladı. Altcoin'ler geri yükselmeye başladı ve doğal olarak da şu anda belki daha yüksekten almış olacaksınız stopunuzun patladığı seviyeden. Burada nasıl hareket etmeniz gerekiyor? Özellikle yeni yatırımcılara da söylüyorum. Stopunuz patladıysa belli bir yerden sonra düşüş artık bittiğinde baktınız yükselişe geçmeye başladı. Tabi bu sahte yükselişler değil. Gerçekten yükselişe geçmeye başladığını hissettiğiniz anda tekrardan sattığınız altcoin'leri daha düşük fiyattan geri toplamanız gerekiyor. Nakitte beklememeniz gerekiyor. Çünkü her zaman ne diyorum sizlere? Altcoin boğası beklentimiz hiçbir zaman bitmedi. Hatta çoğu altcoin'de boğayı yaşıyoruz. Hala da yaşıyoruz. Fakat beklentimiz bitmedi. Ne zaman biter? Şu dominans seviyemiz %66'lara dayanır. O zaman derim ki Bitcoin artık sazı eline aldı, yükseliyor gidiyor. Dominans seviyesi yükseliyor gidiyor. Ama %61.47 dominanstayız şu anda. Dün bildiğiniz gibi bu sert mumda dominans %63'lere kadar, %63.36'ya kadar yükseldi ve daha sonrasında dominans tekrardan sert düştü. Bu ne demek arkadaşlar? Şu anda 62.25 direncini sürekli deniyor, aşıyor, geri iniyor. Aşıyor, geri iniyor aşağıya. Doğal olarak burası gitgide sağlamlaşıyor artık. Belli bir zamandan sonra burayı artık kıramayacak. Yani yükselemeyecek buradan sonrasında ve bir anda sert bir hareketle %57'ye kadar dominansın düşmesi durumunda altcoin market cap'in çok ciddi arttığını göreceksiniz. Ve bir anda 700 milyar dolar seviyelerine yükselme ihtimali var altcoin market cap'in. Özellikle Bitcoin'in dominansının şu 57 seviyelerine düşmesiyle beraber altcoin market cap'te çok ciddi bir yükseliş gelecektir. Yani altcoin boğası kaçınılmaz şekilde görünüyor arkadaşlar. Bunda da neden böyle söylüyorum? Piyasaya baktığımda 1,5 trilyon dolar para var. Bitcoin'de 887 milyar dolar para var.
Altcoin'lere baktığım zaman hepsinde düşük düşük paralar var. Doğal olarak bu paralara belli bir miktarın geçmesi gerekiyor. Tam kurumsal yatırımcılar altcoin almayacak olsa bile Bitcoin'de duran şu anda küçük yatırımcılar belli bir zaman sonra altcoin'lere geçiş yapacaklardır. Bu da ciddi bir hareketi beraberinde getirecek. Yani piyasa şimdiye kadar bu şekilde ilerledi her seferinde. Tekrardan da bu şekilde ilerlemesi gerekiyor mantıken. Ama şu anda kurumsal yatırımcılar Bitcoin'in düşmesini istemiyorlar. Çünkü ellerinde para da var şirketlerin. Düşmeye başladığı zaman Bitcoin ne yapıyorlar? Hemen geri Bitcoin alıyorlar, geri yükseltiyorlar fiyatı. Çünkü siz toplu alımlar yapmışsınız. 1,5 milyar dolar, 3 milyar dolar. Bunu kaybetmeyi göze alamazsınız. Bunun düşmesini göze alamazsınız. Elinizde nakit paranız da varsa ne yaparsınız? Bunu yüksekte tutmanız gerekiyor. Hatta daha da haberlerle bunu yükseltmeniz gerekiyor ki çıkacağınız zaman en azından 1,5 milyar dolar yatırdıysanız 3 milyar dolar olarak çıkmanız gerekiyor. Olan kime olacak o en yüksekten alan? Küçük yatırımcılar olacak yine. Kurumsallar tutup da 100 bin dolardan Bitcoin almazlar. Ama piyasaya yeni giren küçük yatırımcılar ne olduğunu bilmeden 100 bin dolardan Bitcoin'e balıklama girerler ve daha sonrasında solo 30 bin dolarda aldığı zaman Bitcoin 70 bin dolar gibi bir zarar etmiş olurlar. Çok ciddi anlamda bu da. Yani şu anda Bitcoin'e ben her zaman ne diyorum? Yeni girişler riskli. Arkadaşlar şimdi isterseniz sizlerle beraber şuradaki videomuzda 21 Şubat 2021 tarihi dikkat dikkat dediğimiz videomuzda özellikle bazı arkadaşlarımız şu şekilde yazdılar bana sürekli. İşte çok zarar ettim, keşke satmasaydım, senin yaptığın analize de şeklinde, yani bir sürü daha ben burada kibarlatılmış şekilde söylüyorum sizlere. Birçok yorum geldi. Fakat ben bu videoda ne demişim arkadaşlar? Bir izleyelim. Daha sonrasında hemen videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim.
Görmüşsünüzdür.
Bundan dolayı sizlere hemen şimdi elinizdeki Bitcoin'i satın şeklinde bir şey söylemiyorum. Ben olsam ben de satmam şu anda Bitcoin'lerimi. Belki ikinci zirve noktası gelebilir. Yani bu zirve noktası belki asıl yükselişin başladığı nokta olabilir. Şurada tekrardan bir zirve deneyebiliriz. Fakat Bitcoin'de bekleyenlere diyorum ki özellikle stoplu bekleyin. Altcoin'lerde bekleyen arkadaşlarımızın da bu fiyatlardan altcoin'lerini satıp da Bitcoin'e geçmek gibi bir hata yapmamaları gerekiyor. Dediğim gibi Bitcoin'in buradan sert bir düşüşünde elinizde önceden tutmuş olduğunuz altcoin çok ciddi fiyatlanırken geçtiğiniz için Bitcoin'e çok sert bir düşüşte karınızı çok ciddi eritebilirsiniz. Özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Stop coin kesinlikle Bitcoin'de olanlar. Arkadaşlar kesitte de izlediğiniz gibi şimdi videonun sonuna kadar tabii ki izlemediği için insanlar doğal olarak orada ne diyorum?
Ve Coin 360.
Diyorum ki elimde Bitcoin olsa bile ben de satmam. Sadece stop koyarım diyorum. O da olası bir düşüş olursa diye, yani temkinli davranın diyorum sadece. Tutup da elinizdeki bütün Bitcoin'leri satın şeklinde bir şey, bu videoyu izleyin. Böyle bir laf geçiyor mu geçmiyor mu? Buna bir dikkat edin.
Ama çoğu yatırımcı videonun başını izleyip sonunu izlemediği için tutup elindeki tüm Bitcoin'lerini satmış. Tabi arkadaşlar bu şekilde hareket ederseniz, yani videoyu sonuna kadar izlemezseniz birçok detayı kaçırırsınız. Bitcoin'inizi de satarsınız. Daha sonrasında yükseliş kaçırdım diye gelip burada yorumlarda bana giydirirsiniz tabiri caizse. Ama videoyu sonuna kadar izleyen insanlar stoplarını koymuşlardır genellikle ve fiyat da zaten yükselmişti. O 1-2 gün sonrasında Elon Musk'ın alımı geldi. Fiyat yükseldi ve stop olmadılar. Yüksekten daha yüksekten satma ihtimalleri oldu. Altcoin boğasını hala bekliyorum. Yani altcoin boğası normalde geldi çoğu altcoin'e ama bu fiyatların üstüne en az bir 3x, 4x, yani 3 katı 4 katı daha fazla yükseliş bekliyorum. Özellikle kaliteli ve aşağıda kalan altcoin'lerden. Şimdi sizlere, yeni yatırımcılara özellikle şunu söylemek istiyorum. Bu piyasada işlem yapmak istiyorsanız 1. Sabırlı olacaksınız. 2. İradeli hareket edeceksiniz. 3. Disiplinli hareket edeceksiniz. Şimdi ben sürekli bunu kanallarımız kurulduğundan beridir herkese söylüyorum. En iyi damdan düşenin halini damdan düşen bilir. Sizin bu şimdiki yaptığınız hataları bütün, emin olun şu anda kripto para analistliği yapan YouTube üzerinden ya da Twitter'dan herkes yaptı arkadaşlar. Yapmadım diyen bilin ki yalan söylüyordur. Piyasaya ilk girdiğimizde hepimiz zararlar ettik. Hepimiz çeşitli tecrübeler edindik. Zaten bu tecrübeleri size aktarıyoruz biz şu anda. Yani bir şey söylüyorsak bilin ki bunu biz tecrübe ettik size söylüyoruz. Yani lafta söylemiyoruz, öyle uyduruyor şeklinde düşünmeyin. Benim mesela ilk girdiğimde biz de yükselen coin'i seçiyorduk. Aa, bu daha da artar diye alıyorduk. Sonra coin bir düşüyordu, panik yapıyorduk, geri satıyorduk. Para düşüyordu yarı yarıya. Daha sonrasında dedim ki bu iş böyle olmayacak, nasıl yapmam lazım? Tabii bu dediğimi bir sene sonrasında düşünün. Yani başladıktan bir sene sonrasında. Dedim ki uzun vadeli aldığım coinleri ellememem gerekiyor. Borsada tutmamam gerekiyor. Çünkü panikliyorum ister istemez. Dedim ki bunları soğuk cüzdanıma çekeyim. Orada dursun. Her seferinde soğuk cüzdanı almaya giderken diyeyim ki ya ben ne yapıyorum? Boş ver almayayım dedim. Bu şekilde kendimi tutabildim. Ve ne yaptım arkadaşlar? Bu coinlerimi uygun fiyattan aldım ve hala bu zamana kadar bekletebildim. Şimdi yeni yatırımcıların en büyük yaptığı hatalardan bir tanesi yükselen coin'e girmektir. Dünleyin bir takipçimden de konuştum özellikle. Dedim ki ne aldın ilk başta? Param çok ciddi anlamda düştü dedi. Ne aldın ilk başta dedim. AVAX aldım dedi. Zirvedeyken AVAX'ı almışlar. Doğal olarak AVAX düşmeye başlayınca da panikle satmışlar. Sermayeden belli bir kısım zarar olmuş. Daha sonrasında başka bir altcoin almışlar. Yine yükselen bir altcoin. O da düşmeye başlayınca korkmuşlar. Onu da satmışlar. Sermayenin diğer kalan paranın yarısı da gitmiş.
Arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi 50 bin lirayla girdiniz diyelim ya da 10 bin lirayla girdiniz diyelim. Paranız düştü 2000 liraya, 10 bin liradan 2000'e düştü ya da 50 bin liradan 10 bine düştü. Şimdi 50 binden 10 bine nasıl düşürdüysen eğer disiplinli hareket edersen 10 binden de geri o parayı 100 bine çıkartabilirsin. Bakın 50 bine çıkartırsın demiyorum, 100 bine çıkartabilirsin. Ama yeter ki disiplinli hareket et, sabırlı hareket et. Panik yapma. Birinci piyasanın önceliği panik yapmamaktır. Şimdi mesela sabahleyin stopları patlayanlar tekrardan aynı altcoin'leri düşükten alsalardı şu anda tekrardan yükselmişti. Ama tabii ki bu dip hareketin bittiğinden emin olmanız gerekiyor tekrar alabilmek için. Belki daha da dibi de gelebilir. Dashcoin mesela sabahleyin çok ciddi düşmüştü. Şuradan baktığım zaman mesela sabah 195 dolara kadar düşmüş. Daha sonrasında şu anda 265 dolarda. Yani siz diyelim ki 220 dolarda stop oldunuz, 210 dolarda stop oldunuz. 195 dolar, hadi bilemedin 200 dolardan 205 dolardan geri bu coin'i alabilirdiniz. Daha sonrasında da zaten 265 dolara kadar yükseldi. Yani stop oldum diye nakitte beklemeniz gerekmiyor. İlle nakitte durmam lazım. Hareket daha bitti mi bitmedi mi bir göreyim şeklinde. O anda mesela anlık karar alıp uygulayıp ve bu karardan caymamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani bu karardan hemen geri 5 dakika sonra ya geri satayım ne olur ne olmaz dememeniz gerekiyor. Net hareket etmeniz gerekiyor. Özellikle yeni giren arkadaşlarımıza şunları söyleyebilirim. Bakın özellikle söylüyorum. CoinMarketCap'i açtığımda şu anda Cardano tehlikeli. Neden tehlikeli hocam diyecek olursanız Cardano arkadaşlar 1 dolara kadar çıktı. Şimdi açıyorum Cardano'yu. 1 dolara kadar çıkmış bir coin var elimde. Adetine bakıyorum, 45 milyar adet maksimum supply var. Dolaşımda 31 milyar adet var. Cardano'yu şimdi bu fiyatlarda olan başka bir coin'den, kaliteli bir coin'den karşılaştırıyorum. IOTA'ya bakıyorum mesela. 1.15 dolar seviyesinde ama adet olarak Cardano 45 milyar adetken IOTA'nın 3 milyar adet olduğunu görüyorum. 2 milyar 800 milyon adet olduğunu görüyorum. Bu ne demek? IOTA piyasada daha az, daha kıymetli olacaktır. Ben otomatikmen Cardano mu almam lazım şu anda? IOTA mı almam lazım? Ya da IOTA ile de Ontolojiyi karşılaştırdığım zaman mesela IOTA 3 milyar adet piyasada neredeyse 1.15 dolarda, Ontolojiyi açıyorum 1.14 dolarda 1 milyar adet. Şimdi ben IOTA'yı mı almalıyım, Ontolojiyi mi almalıyım? Burada zaten mantıken düşündüğünüzde tabii ki bu dediğim kaliteli altcoin'lerde. Mesela uyduruk altcoin'ler de var. Mesela adeti 30 bin adet, 50 bin adet. Ama proje boş. Yani projenin altı sağlam değil. Sağlam değilse o coin otomatikmen ontolojiden değerli değildir arkadaşlar. Geçmişi olan, sağlam olan, projesi güzel olan altcoin'lerin adeti azsa bu coin'lerin fiyatlanma ihtimalleri daha yüksektir. Dipte kalmışlardır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Şimdi hemen açıyorum Cardano'nun tüm zamanlar zirvesini açayım. Bakalım sizlerle canlı olarak. 2018 yılında Cardano'nun gördüğü maksimum fiyat 1.33 dolar. Şimdi hemen IOTA'yı açıyorum. Maksimum fiyatımı açıyorum. IOTA'nın görmüş olduğu maksimum fiyat 5.69 dolar. Gördüğünüz gibi Cardano'nun 5 katı daha fazla. Şimdi hemen ontolojiyi açıyorum. Ontoloji daha az adetteydi. IOTA'dan daha yüksek bir fiyat görmüş olması lazım.
Ontoloji açıyorum, bakıyorum hemen. Tüm zamanların en yüksek fiyatı 10 dolar. Ne demek bu? IOTA'nın iki katı daha yüksek all time high seviyesi görmüş 2018 yılında. Yani kaliteli coinlerden adeti az olan coin her zaman değerlidir. Bunu unutmayın. Buradan şimdi sizlere pump yiyen coinleri söylüyorum. Bunlara azami dikkat edin. Özellikle yeni yatırımcılar için söylüyorum. Birincisi arkadaşlar Cardano coin. Pump yedi, tehlikeli. İkinci coin arkadaşlar, hızlı hızlı bakıyorum. AAVE coin mesela çok yükseldi. AAVE coin de riskli bir coin şu anda. Yani 500 Türk lirasından almıştık biz. Şu anda 464 dolarda riskli bir coin. Bu fiyatlardan giriş riskli. Mesela baktığım zaman diğer coinlerden şişen coinlere geleyim hemen. Hatta bir tanesini atladım sizlere. BNB coin. BNB coin de çok şişti. Bu da riskli bir coin artık. Hemen şimdi baktığım zaman başka altcoin'lere de riskli olanlara özellikle söyleyeyim ki uzak durun arkadaşlar. Avax coin mesela bu fiyatlar riskli. Onu da özellikle söylüyorum. The Graph var mesela. The Graph'ını hemen bir inceleyelim. The Graph'ın 10 milyar adet maksimum supply olacağını görüyorum. Ve 2.39 dolar. Yüksek mesela arkadaşlar. Karşılaştırıyorum bakın hemen. Fiyatının yüksek olup olmadığını kafamda canlandırıyorum. Ontolojiye bakayım mesela 1 dolar. The Graph mesela 10 milyar adet olacak. 2.39 dolar. Yüksek doğal olarak. Hemen diğer coinlere bakıyorum. Algorand yüksek mesela 1.45 dolar. Yüksek bir fiyat. UMA mesela ciddi yükselmişti. Şu anda riskli olan coinlerden. ZeroX mesela ciddi yükselmişti. Riskli olan coinlerden. Yani bu şekilde ciddi yükselmiş coinleri tercih etmemeniz gerekiyor. 24 saatlik fiyat artışlarına göre sıralayın. Şöyle en düşükleri bulun. Lisk mesela şu anda %25'lik bir düşüş yapmış. Ciddi anlamda geriye gelmiş. Dolaşımdaki adeti 127 milyon adet. Doğal olarak Lisk de mesela şu anda uygun seviyelerde. Ontoloji uygun seviyelerde şu anda. Yani sepetlerde değerlendirilebilir. Şimdi hocam siz sepetlerinizde hangilerini bulunduruyorsunuz diye soracak olursanız şu anda sağlam olan altcoin'leri söylüyorum arkadaşlar sizlere. Birinci coin'imiz Stellar XLM coin, sağlam bir proje ve fiyatsal olarak şu anda uygun fiyatlarda, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. İkinci olarak arkadaşlar Cosmos mesela şu adetine göre uygun fiyatlarda şu anda. Cosmos da sağlam bir proje. Ontoloji yine tercih sebebi olabilir yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. IOTA sağlam bir altcoin. Neo mesela sağlam bir altcoin. Avax'ı tercih edecek arkadaşlarımız Avax yerine Neo'yu tercih etmeleri daha mantıklı olacaktır. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Yani bu tarz sağlam altcoin'lere yönelin arkadaşlar. Özellikle bu aralar benim seçmiş olduğum altcoin'lerden bir tanesi Ontoloji. Ontoloji gerçekten fiyatsal olarak çok uygun fiyatlarda, ne kadar geriye gelirse benim gözüm kapalı güveneceğim altcoin'lerden bir tanesi Ontoloji. Daha sonrasında mesela XLM geçtiğimiz boğa sezonunda 100 milyar adetti. Şu anda 50 milyar adete düşürdü adetini. Doğal olarak zirvesinden daha yükseğini görmesi gerekiyor artık bu sefer. Dogecoin mesela çok kişi üstünde oyunlar oynuyor Dogecoin'in. Dogecoin çok riskli bir coin bu yüzden. Dogecoin'den özellikle yeni yatırımcılar uzak dursunlar.
Yani şöyle hızlıca piyasayı analiz ettiğimde bu şekilde sizlere söyleyebilirim. Kanalımızın sponsoru MP Coin'di, bildiğiniz gibi MP firmasıydı. MP Coin'in de bir tanıtımı var. Hemen onu da yapmak istiyorum sizlere, yeni gelişmeler var. MP Coin'de arkadaşlar daha önce bildiğiniz gibi sizlere canlı olarak 1000 dolarlık alım yaptığımı göstermiştim. 0.0069 seviyesinden almıştım. Ve şu anda fiyat 0.011 dolar seviyelerine kadar yükseldi MP Coin'de. MP Coin'in dolaşımdaki arzı şu anda CoinMarketCap ve CoinGecko sitelerine eklendi. Gördüğünüz gibi artık dolaşımdaki adetin 250 milyon adet MP, maksimum supply'sinin 1,5 milyar adet olacağını görüyoruz MP Coin'in de. Ve şu anda sıralaması da 1160. sıraya kadar geldi. 8500 adet altcoin'in içerisinde. Marketlerine hemen baktığımız zaman MXC, Bitamp, Bikex, XT gibi borsalarda olduğunu görüyoruz. Fakat bu borsalarda hacimimiz çok düşük. 89 bin dolar 24 saatlik hacim var MP Coin'de şu anda. MP Coin'in şu anda önemli bir gelişmesi var. Bunu ilk defa biz duyuruyoruz sizlere. Upbit borsasıyla anlaşma imzalandı arkadaşlar. Upbit borsasında şu anda hacmine baktığımızda 4 milyar 700 milyon dolarlık 24 saatlik hacmi olan bir borsa. MP'nin MXC'deki hacmine baktığım zaman da MXC'de bildiğiniz gibi büyük bir borsa, 1,5 milyar dolar hacim var. Yani MXC'den 3 katı daha büyük bir borsa şu anda MP ile anlaşmayı imzaladı ve Şubat ayında Upbit borsasında listeleneceği kesinleşti MP Coin'in. Şu anda da arkadaşlar Huobi ile de anlaşmalar güzel gidiyor. 43 milyar dolar hacmi olan, 24 saatlik hacmi olan bir borsa Huobi Global. Çoğunuzun bildiği bir borsa ve büyük ihtimal Çin yeni yılı bittikten sonra Huobi ile de tekrardan yeni bir anlaşma geliyor MP Coin'de. Ve normalde MP Coin'in şu anda dolaşımdaki adetine baktığımızda 250 milyon adet ve maksimum supply'si 1,5 milyar adet ve ekip dedi ki kesinlikle 18 ay boyunca bu 250 milyon adeti artırmayacağız dediler. Artırmayacaklarından dolayı bu coin'in normalde olması gereken fiyatın 0.1 sent ya da 1 dolar seviyelerine olması gerekiyor. Bu coin 1 dolar bile olsa emin olun hiç dikkat çekmez. Neden? 250 milyon dolar olur. Otomatikmen ilk yüzdeki coinlere baktığımızda şu anda 250 milyon dolar olan bir sürü coin var. İlk 100'ün içerisine bile giremiyor arkadaşlar 1 dolar olsa. Belki ilk 200'ün içerisine anca girebiliyor. Yani 1 dolar bile bu coin için düşük olabilir ileride. Bunu söylemek istiyorum sizlere. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber MXC borsasından değerlendirebilirsiniz. Yine videomuzun açıklama kısmına MXC borsasının da referanslı linkimi bırakacağım. MP Coin ama all in şeklinde değil, yani bütün paranızla değil. Mesela 1000 dolarınız varsa 100 dolarıyla alabilirsiniz. Yani kenara atıp gözünüzün görmeyeceği miktarlarda almanız gerekiyor. Tutup bütün paranızı MP'ye bağlayıp da daha sonrasında Ya benim bütün param MP'de bağlı kaldı, diğer fırsatları kaçırıyorum demeyeceğiniz bir miktar yatırın. Çünkü belki MP coin'i bir 5 ay, 6 ay, belki 2-3 ay beklememiz gerekebilecek ciddi anlamda fiyatlanmasını. Bundan dolayı gözünüzün görmeyeceği fiyatlarla almanız gerekiyor. Mesela 1000 doların vardır, 100 dolarıyla 200 dolarıyla alırsın. 10.000 doların vardır, bunu 1000 dolarıyla alırsın, kenara atarsın. Herkesin durumu farklı şimdi. Herkes birebir aynı sermaye ile uğraşmadığından dolayı böyle söylüyorum. Ama sermayenizin onda biri gibi, onda ikisi gibi bir sermayeyi atıp kenara unutabilirsiniz. Çünkü yarın bir gün bu coin'e 100 dolar yatırsanız bu coin 0.1 dolara çıksa 1000 dolar olur. Eğer 1 dolara çıksa 10.000 dolarınız olur. Doğal olarak da 100 dolara 10.000 dolar hiçbir coin'de kazanamazsınız arkadaşlar. Bundan dolayı MP coin'in şu anda fiyatının hesaplı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk alan yatırımcılar %100 bonuslu ön satıştan alan yatırımcılar da bu fiyat üzerinden aldılar. 0.01 üzerinden aldılar. Ve fiyat normalde 0.02 sentte olması gerekiyordu. Fakat şu andaki fiyat emin olun ilk alanlarla aynı fiyata denk geliyor. Ve MP firmasının web sitesinde takipte kalın arkadaşlar. Videomuzun yine açıklama kısmına koyacağım. MP'de 1-2 güne kadar Ferrum Network'la bildiğiniz gibi bir ortaklık imzalanmıştı stake anlamında. 1-2 güne kadar web sitesinde bir yönlendirme yapılacak ve 2 aylığına %50 stake oranı üzerinden bir stake oranı verilecek Ferrum Network'te. Bunu da MP coinlerinizi burada stake ederek %50 üzerinden arkadaşlar 2 aylığına yatırabilirsiniz stake'lere. Bundan dolayı da özellikle MP'nin web sitesinde takipte kalmanızı öneririm sizlere. Bildiğiniz gibi Ferrum Network Coin'den ortaklık imzalanmıştı artık. Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.